Ben bir el map güzelse bekleyip oynayacağım ya.
Ben onu da çok duydum biliyor musun?
Hiçbir şey alamıyorum.
Drone'a füze mi harcanır diyen insanı da çok duydum bu oyunda.
Vallahi takır takır harcıyorum.
Harcanır abi. Cebinden mi veriyorsun parasını? <laughs> Allah Allah.
Altıya basıyorum diyebiliyorum.
Altı
Altı ile bir daha koy abi. Mühimmat.
Abi asıl o gözü vuracaksın. Gökyüzündeki gözü vuracaksın.
Karşılarla kaç sıfır yaptık?
Top sıfır.
beş yaptık herhalde.
Yani bir maç hariç hepsini aldık.
Bir maç hariç ya, bir maç. O
Güzel. Onun istatistiğini tutmanıza hiç gerek yok. Önüne bak abi, boş ver.
Evet, haritalar gittikçe kötüleşiyor.
Bu map çok
Bu ne ya?
Evet, burası hakikaten sıkıntı.
Egleyip oynasam mı ya?
Yine aynı adamlar.
Sizden ricam gidin geride durun.
Ciddi olamazsınız ya.
Dağılmayın. Ben biraz sallayıp azaltmaya çalışayım adamları, olur mu?
Hemen mi çıkacaksın ama?
Uygundur.
Hemen mi çıkacaksın ama?
Ben hemen Abi. Yavaşım ya, hemen çıkıyorum.
O zaman pozisyon tutalım bir yerde, set halinde duralım.
Pozisyon tutun aynen öyle.
Uzak.
Anti'ye dikkat etsin.
E beşe gideceğim ben.
Ben
E beşe gidiyorum. Şuraya gideceğim.
E beş nere?
Biraz daha sağına gideceğim.
Aynen sağlı dönün abi o zaman. Bir tık sağlı dönün, toplu duralım.
Aşağıdan oynamaya... Ha, toplu mu duracağız?
Çok aşırı toplu değil ama yine hani info için.
Mesafe aynen.
Bu arada Bu arada soldan
Yine aynı adamlar.
Aha,
sol taraf, beni dinleyin.
Yolun sonuna dikkat.
Sol taraf birazcık aşağıda kalıyor. Tepe avantajı için sağda oynayalım burada.
Şurada biri var. Üçgende tam.
Tamamdır.
Tamam. B ikide adam var.
geçiyor, Geçiyor. Yemedi ya.
Map'in sağından oynayalım olabildiğince.
Ben pozisyondayım. Pozisyon aldım ben. Pozisyondayım.
Bakıyorlar şu an.
Abi şurada adam var.
Bak çıktı, Çıktı.
Sizden değil.
Abi, vur şunu.
Abi İşaretlerinden geliyorlar.
Vur vur vur. Biz daha çok A'nın sağ tarafındayız. Bak şu tarafındayız biz.
Yatayını aldım Mark.
Açık, Vuruyor öyle beni.
C iki yatay gitti.
İlerliyorum ben.
C iki yatay gitti. T seksen var galiba karşıda.
Şu adam değil mi şu?
C ikide adam var.
Evet o düşman, o düşman, o düşman.
adam, Adam, vur, vur, vur. Bizden Değil, vur.
At onu.
At onu.
Oradakiler bizden değil, A'dalar.
A'ya ateş attım, top attım.
Ben Bulat'tan kaçıyorum.
A'dakini gördüm, Leopard iki K.
Aa, adam burada. Adam burada.
Almaya
Onu bir işaretlesen çok olacak.
iyi
seksen bir mi? seksen bir ile geldi adam bak.
Abi Neticeler bir düşsün.
sağdan açılıyor.
Ne olacağına bir bakalım.
Şurada iki K var. Leopard iki K. Kilisenin yanında füze geldi. Füze attı.
Nasıl arkası mı? Tamam.
Füze geliyor.
Uçağı gören var mı?
Lak öldürüyor.
Oo.
Hava savunma tamirde şu an.
Ya benim E C M'leri vuruyor havada adamlar.
dört kişi var. Burada dört kişi var.
Az bekleyin.
Öldü.
Hava saldırısı çok
Leopard öldü. Leopard öldü.
Çok iyisin.
Abi birisine isabet.
Aynı yerde adam var galiba.
Hava aracı var mı?
seksen bir.
Var.
Aynı yerde adam var.
Leopard burada.
Adam Smoke'da üç kişi var.
Test şey var. X M var galiba
Bak Smoke'da üç kişi var. Biri hava savunma. Roland.
Kilitlendim, kilitlendim.
Burada Vilkas var.
Hava savunmanın olduğu kısmı işaretleyin bana şuraya. Edersem.
Reis. Ya buradan ile işaretleyemem. Ha Ali işaretledi bak.
Mark, Mark, Dedim Mark.
Şey Ali'deymiş pardon.
Hadi.
Lucky Boy işaretledi.
Uçak atıyor bana. Uçak var.
Sen bir öldü mü?
Benmişim lan.
Nereden gidiyorum lan ben?
Beyler adam burada Burada yanımda.
Aldım.
Geldi.
Arkaya aldım. Bir ana muharebe, bir tane anti-air aldım. Anti-air düştü, oyna.
Benim markım da abi.
Tamam.
Haritadan da işaretledim.
Sağdan sağdan mermi yedim.
Adam işaretleyin.
Tamam.
Adam işaretleyin. İşaret atın. Ağaç işaret-
Aldım bunu.
Burası burada bir yerde yapamıyorum.
Abi şuralarda bir yerde bir X M bir var.
Let's go!
Yemiş.
God mode, God mode, let's go.
Mark, Mark, Mark.
Abi.
İşaretle vururum.
İşaretleyin.
Mark.
İşaretleyin.
Leopard dön dön dön. Kimsin o? Gis gis al, al, altı, altı yönünde.
Uçak var beyler. A'yı al, A'yı al, A'yı al.
Altı yönünde. Altı yönünde.
Adama bak.
Ne oluyor dur. Oyun bitti, oyun bitti. Sakin ol ya.
Arkanı dönmen lazım. Altı yönünde.
Uçak var.
Arkadaşlar bir tık God mode açtım ben. Hepsini arkaladım çocukların ya.
Bu çok iyi.
Yok lan.
Oh, let's go. Hi YouTube, bir hi YouTube alalım.
Şu uçağı vurun lan. Vurun şu uçağı.
Kim o? Düşman mı? Vur.
Tamam hallettim hallettim.
Hallettin. <laughs> Abi reportlayın.
Ben de halledememişim ya.
Reportlayın. Takımı sabote. Bu bir sınavdı. Sefa Üzgün.
Abi bu arada şeye saydı biliyor musun? Makine tüfeği öldüm saydı.
Hay Allah'ım ya.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi harbiden.
Bu arada Hi YouTube'luktu burası.
Adam ne yaptı biliyor musun abi? Ba- Beni vurmadı. Bütün füzelerini A G M'lerime attı. A G M'lerin hepsini havada patlattı.
Ananı satayım. Gelene bak ya.
Ben de daha açılmadı, ben onu yapamıyorum, haberiniz olsun.
bir nokta iki M varken yirmi. Güzeldi güzel.